Kumru Kırkkızlar. Yıllar yıllar öncesiymiş. Mevsimlerden sonbaharmış. Bu mevsim doğayı yazın sarhoşluğundan alır, yeşili kızıla boyar, görsel bir şölen sunarmış bakmasını bilene. Lakin bu kez sonbahar sonbaharlığını unutmuş, kendini bekleyen toprağa küsmüş ve bütün cimriliği ile suyunu doğadan esirgemiş. Bir damla yağmur dahi düşmeyen topraklar sıcak yüzünden birbirinden ayrılmış, aniden bir yağmur yağsa içlerine dolan suyun gölet oluşturabileceği derin oluklar oluşmaya başlamış. Bu köyün kızları güzel ve alımlı olduğu kadar aynı zamanda birbirinden güzel saçlarıyla da adeta özenle yapılmış bir bibloyu andırıyorlarmış. Gözlerine bakıldığında sonsuz okyanus, rüzgarda savrulan saçlarına bakıldığında ise köyün uçsuz bucaksız bozkırları gözükürmüş. Bu kızlar güzelliklerinden asla kibirlenmez, aksine kırkı da iyi anlaşırmış. Buluşmak için anlaştıkları bir gün bir araya gelmişler. Ellerinde ise bin bir özenle birbirleri için hazırladıkları yemekler varmış. Buluşmalarının temelinde yatan şey ise canlanan bebek hikayesiymiş. Hikayeye göre birkaç çeşit otu dua ile karıştırıp canı gönülden istersen bez bebek can bulup nefes alırmış. O kadar heveslenmişler ki gideceği günü ve yanlarına ne alacaklarını planlamışlar. Konunun detayına hakim olmadıkları için köydeki bir bilgeye danışmışlar. Kırk kızların kırk dağın tepesinden avuç çiçekleri, yapraklar ve çeşitli otlar toplamaları gerekiyormuş. Ertesi gün buluşmak üzere anlaşmışlar. Gün gelmiş, buluşmuşlar. Çantalarında erzaklarıyla yola koyulmuşlar. O kadar dağınık yollarmış ki çok kez yollarını kaybetmişler, çok kez düşmüşler, yaralanmışlar. Vazgeçmek akıllarına bile gelmemiş. Nihayet çiçekleri alıp Bilge'nin evine varmışlar. Kızların bütün yorgunluklarına rağmen heyecandan parlayan gözleri ne kadar istekli olduklarını gösteriyormuş. Bilge karışımı hazırlarken kızlara elbiselerinden aldıkları kumaş parçalarıyla bir bez bebek yapmalarını istemiş. Kızlar tereddüt bile etmeden özenle kestikleri parçaları bir araya getirip güzel bir bebek yapmışlar. Derken kızlardan biri sormuş.
Bebek gerçekten olacak mı Bilge?
Ardından diğeri lafa atlamış.
Bebek ne zaman canlanır Bilge?
Bilge cevap vermiş.
Gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini bilemeyiz. İçinizden dualar edin. Kim bilir belki de.
Ama yine de bir ihtimal var, değil mi Bilge?
Ortalıkta kızların sesinden başka ses çıkmazken Bilge bebeği eline almış. Kaynattığı otları bebeğin üzerine dökmüş. Bebekte bir hareketlenme göremeyen kızlar bu duruma çok üzülmüşler. Kızların gözünden hüzünle süzülen bir damla yaş bebeğe değdiği anda bebek canlanıvermiş. Kızlar hiçbir şeyin farkında olmadan tüm ümitlerini kestikleri sırada bir ağlama sesi duymuşlar. Geri dönüp baktıklarında etten kemikten canlı kanlı bir bebek görmüşler. Bebeği kucaklarına alıp Bilge'ye teşekkür edercesine bir bakış atmışlar. Ardından dışarı çıkmışlar. Tam yola koyulacaklarmış ki akıllarına bir soru takılmış. Bebek kimde kalacak? Ufak bir laf dalaşı birden alevli bir kavgaya dönüşmüş. Bin türlü zorluğun ardından bebeği nasıl bırakabilirlermiş? Gözlerini kin bürüyen kızların mücadelesi adeta Habil ile Kabil olayına dönüşmüş. Akan kanlar sarı avuç çiçeklerini ıslatıyor ve her seferinde durum daha da kötüleşiyormuş. En sonunda mücadele sona ermiş. Fakat bu kargaşadan sağ çıkan olmamış. Zaten olacağı en başından belliymiş. Bu sebepten dolayı yaşanılan kavga sonucu kanlarla ıslanan avuç çiçekleri kırmızıya bürünmüş. Kızların akıbetlerine ne olduğu bilinmez ama kan ile ıslanan avuç çiçekleri hala kumrunun Düzoba yaylasında her yerde sapsarı olmasına rağmen kızların kavga ettiği yerde kırmızı açar. Bu hikayeden kıskançlığın kötü sonuçlar doğurabileceği ve gereksiz hırsın zararlı olduğu, bu yüzden hırsın ve kıskançlığın ipini kaçırmamamız gerektiğini çıkartabiliriz.